Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte KafaTopu2 oynuyoruz. Arkadaşlar, KafaTopu 2'de 300 taş var gördüğünüz gibi. Bugün istersem bu bir şeyler yapabilirim. Efsanevi paket açabilirim veya bu efsanevi çeki tamamlayabilirim. Ama bir tane bir tane kart. Yani ben bugün zaten kapakta da görmüş olduğunuz gibi hep bugün iki tane efsanevi paket açacağız. Açmadan önce zaten en iyisi bu. Evet. Hemen maça başla. Maça başlayalım bakalım. Arkadaşlar benim envanterime gelmiş bugün. Size de geldiyse yani. Ben direkt şaştım. Nereden geldi bu acaba diye. Evet, adam full elmas yani. <laughs> Elmas gözüküyor ama buz onların yarısı da. Hop, şu maçı kazanalım. Arkadaşlar, her maç kaybettiğimizde bir tane efsanevi paket açacağız. Ya atladı. Tamam. Ya arkadaşlar, bu arada internet çekmiyor. Vur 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 vur. Hoppa. Lan. Hayır. Hop. Allah. Gideceğiz arkadaşlar. Vallahi gideceğiz. Arkadaşlar bu arada bende de elmas sakal tamamlanacak. 68 75 olacak. 68 kart var bende. Hadi Allah. Abi iki gol. Hayır. Gol atamazsın. Gol atamazsın. Gol atamazsın. Atamazsın bana. Atamazsın. Atamazsın. Hop, hop, huy, huy. Of, tamam. Arkadaşlar şu an beraberiz. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Şerefsiz. Ha, ha, ha. Allah. Hadi vur vur vur. Şöyle yerden yerden vurduk. Tamam. Çekmiyor, çekmiyor. Bok gibi çekiyor. Ha. Arkadaşlar kaybediyoruz. Hayır.
Hayır, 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 hayır. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Gerizekalı. Hayır, hayır, sakın, sakın, sakın. Hop, hop. Tamam. <laughs> Kaybettik. Arkadaşlar 297 şeyimiz var. 297 elmasımız. Bu maçı kaybettiğimize göre bir dakika, ödülünü topla diyor falan. Ha, altın. Zaten önemli değil. Evet. Bir tane efsanevi paket açıyoruz. Evet, efsanevi paket. Kızıl Duman, Boğa, Aslan Savaşçı, Kaplan Kuyruk. Boğa da tamamlanabilir. Arkadaşlar vallahi ben çok sabırsızlandım. 147 şu an durup reklam izleyeceğim. Ve bir tane daha açacağım yani, ben bekliyorum. Evet arkadaşlar, reklamımızı izledik. Ve 5 elmasımızı da buradan aldığımıza göre yani artık açabiliriz. Açıyorum. İnşallah boğa tamamlanır. Çünkü boğa çok havalı bir karakter. Çok tamamlanmasını da istiyorum. Evet, boğa. Boğa çıktı. Bir dakika. Hadi tamamlanıyor mu? Tamamlandı. Evet arkadaşlar, boğayı tamamladık. Evet, bugün iki tane mega, yani mega diyorum, efsanevi paket açtık. Ve 20 tane efsanevim oldu sizin sayenizde. Evet, gösteriyorum hemen. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Arkadaşlar 20 tane. Ben elmas sakalın tamamlanmasını bekliyordum. Olsun, ondan daha iyisi tamamlandı yani. Gördüğünüz gibi burada boğa. Boğayla da bir maç oynar mıyız? Oynarız tabii ki. Hadi boğayla da bir maç oynayalım, ondan sonra da videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Video çok kısa oldu biliyorum. Evet ama boyutu da birazcık çok yani bunun. Aslında bu karakter de güzel yani, yeneriz. Çok atletik bir karakter. Hızı da bayağı iyi. Hop.
Oğlum çok yavaş lan. Hop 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 hop. Abi hızına bak. Bok gibi. Çok kötü. Hayır. Abi adam 6. seviye efsane çek yapamamış. Hop. Öğren de gel diyor. Sen öğren de gel. Kendi kalene kendin kale diyor. Hop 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 hop. <laughs> Kaybedeceğiz sanırım. Yani arkadaşlar bizim şeye gelseydi bu rakip bizim Kraliçe Valkyrie'ye gelseydi %100 yenerdik yani. Ama bu karakter birazcık şey olduğundan ötürü o yüzden yani. Yani o yüzden olmuyor. Yenemiyoruz. Efsane şey çünkü. Hop bilik, hop bilik, hop bilik. Tamam vurduk, vurduk. Arkadaşlar 2 dakikalığına videoyu durduruyorum. Hemen yine başladım. Evet arkadaşlar kaybettim. Oldu. Evet görev tamamlanmış. Bir dakika. Evet bundan 20. Buradan bir koleksiyoner paket. Arkadaşlar buradan bir koleksiyoner paket alalım mı? Bir nadir karakterini yükselt diyor. Tamam yükseltiriz. En eziklerinden. Şunu bir yükseltelim. Nadir karakterimizi yükselttik. Bir görevimiz tamamlandı. Bir videoda izledik mi? Bir videoda... Aa, geri zekalı. Evet şu bir videoda izledik mi? Koleksiyoner paket. Arkadaşlar ben videoyu izleyip tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar izledim. Ve koleksiyoner paket. Topla. Yok daha toplayamıyoruz. Evet topla. Koleksiyoner paketten bakalım ne çıkacak. Hadi. Ya abi kabile şefi ya. Üf. Bu gibi. Çok kötü. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz da böyleydi. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip abone olup yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.